Ya şöyle belgesel şöyle bir örnek vereyim size. Anlayacaksınız. Dün gecenin bir vakti şunları izliyorduk. <laughs> Bekle dur bir daha yemeyelim. Adam. <laughs> dur bir dakika dur. Dün artık bir noktadan sonra belgesel kafasına geçtik. Ama neler neler. Başta bir duygusallaştık. Ondan sonra garip bir şeyler oldu. Ve de ne kadar akıllı bir maymun olduğu kanaatine verdik bağdık mesela. Ama her görüntüsünü açamam bazen dalgayı çıkartıyor çünkü <laughs> Tam ben. Bak izle izle. <laughs> Sadece bakışlarına ve kol el hareketlerine kombinasyonlarına bakın. Şu oturuş zaten şey değil mi? <laughs> İzmir çok hoştur ama ben ana <laughs> Bizar bir, maymundan geliyoruz ya. Bu benim ama. <laughs> Şu an yaptığı her şeyi ben de yapıyorum çünkü. <laughs> Tezgaha oturuyormuşuz değil mi de hepimiz? Bak -ba bak bak. kontrol etti, ısısını kontrol etti. Elini sokacak ya. bir, bir göt korkusuyla bakıyor ama Bence onun bakışı öyle gözleri simsiyah ya. Aa arkadaşlar harbiden kolunu sıyırdı. <laughs> Bir dakika dur. Abi yok artık. Yok artık. Onu ben unutuyorum sokuyorum öyle buraya kadar ıslanıyor. Elini havluya siliyormuş değil mi şimdi? Her şeyi yapar abi. Bak bak, temiz oldum diye baktı, kontrol etti. <laughs> ama, on, ama onu bir döke... Aa, fark ettim fark ettim. Yanlış Onu ben diyorum. de yapıyorum. Bir de bakıyor ya, bak onu koyup bakıyor. Ya su döküldü ya. Abi ayaklara bak ya. <laughs> Oğlum bu ne lan? Ya keşke şöyle bir arkadaşım olsa ya. Evet bakalım kim daha sonra esprisi yap? <laughs> Oğlum yapmadım işte dur. Aa valla aynı o, hareket. Aynı biz de yapıyoruz bunu. <laughs> Ayak parmağını böyle büküp kramp girme ihtimalini de göze alıp. <laughs> ya bunun bir level üstü direkt ayağını fırlatma kuşu.. sepeti. Oğlum hepsini toplayıp atsana bak. Beklentim çok arttı. Tamam geç bakayım. Eli cebinde mi? <laughs> Yok değil. Şu an şey yapıyor, boş yapıyor. Ne yaptı lan? Ya biraz da maymunluk yapmıyor musun? Aga Oğlum bu <laughs> bir şey değil, bak <laughs> keyif sana bak, bu bu. <laughs> Kafasına koşup vuruyormuş. <laughs> Yok Gel. lan vurmaz ya. <gülüyor> <gülüyor> Yumurta aşıladı lan. Bir omlet kırayım da. Abi yavrusu gibi bakıyor. Çok enteresan ya. <laughs> He, o çizmiştir. <gülüyor> aynen aynen. aynen, <laughs> aynen. Çekirdeklerini de ayırıyormuş değil mi içindeki? Tükürüyormuş değil mi cennet mahallesindeki şey gibi? ne yapıyor oğlum? orada? Abi havuzda böyle oynanır bak. bak biz geçen su topunda da böyle. Aynen bak ko kordu bu hareketi yaptı ben gördüm. O ayağında da yumurta tutuyor lan. Orada bir de kafayı vurursun ya kaydıra. Kötü <laughs> <laughs> yayına hat tüyü alın. Oğlum korkuyorum çıkartacak diye ya. Oğlum bakar mısın? <laughs> Abi bu kordi bunu yapamıyor bunu bu arada. Ben bunu yapamıyorum oğlum gözümü açamıyorum. Bunu da her <laughs> çocuk yapar bu arada havuzda. Derinlik arttırmaz. Oh. <laughs> hadi oğlum uyku vakti hadi. <Gülüyor> <Gülüyor> oğlum bebenin yaşı da yata bak ya. <laughs> ah be <laughs> derin düşüncelere <laughs> daldı. Acaba ileride ne meslek yapacak? <laughs> Gelecek kaygısı başladı. O Ekrem ne diyorsun? Abi gaza getirdin. Gittim Disney Plus aldım. Buradan Disney Plus ekibine Tukan'a e, <laughs> dilekçe mi yazdın? Reklamcılık ve tanıtımcılık kapasitesi olduğunu iletmek isterim. Yok oğlum böyle bir şey demedim. Hani içerikleri gösterdim. Allah'ım şu dedim lan. Gözü bak. Yok ağabey ben ger şey ger ya. gerçekten bu arada çok zor bakımı ama Bu örümcek maymun mu oluyor? Hayır ya? değil. Örümcek maymun Yüz değil. Mi? maymun. Ha bir dakika parmak maymuna karıştırdım. Örümcek maymun bu mu oluyor ben bilmiyorum o kadarını. Örümcek değil sanki. Değil ya. ya örümceğin. kolları Çok uzun. Çok enteresan ya. Yemek falan şey... yaptığı videolar vardı oğlum. Dur bakayım şu popüler alacağım ama. Bir düz şebek yazdı oğlum. Bu şebekse biz neyiz? Aynen arkadaşlar, benden örümcek maymun. Allah kahretsin. Oy! Yeğenim, bir bakım alayım. Bunun yaptığı yemek de yenmez bu orada her yeri tükenir. <laughs> <laughs> sokak ye lezzeti gibi düşün kardeşim. <laughs> evet oğlum, sokak lezzeti gibi düşün sen. <laughs> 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 Şimam yapıyorsun ustam. Ustam. <laughs> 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 <laughs>

İsteyerek mi yapıyor acaba ya? Ver ondan bir tane sikerim belanı düşüyor. Cimcik diyor <laughs> <laughs> Oğlum onu öyle yemeyeceğim. Bunu reçele banacaksın. <laughs> Nasıl yiyor lan? <laughs> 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 Ulan şöyle bize sevgi gösteren <laughs> bir maymunumuz oldu. <olmadı. gülüyor> <laughs> Çok güzel ya. Tükürdü mü orada? Latif'i bir tıksırmaya başladı amına koyayım. Bu kesin Alaturka e sıçıyordur bu arada. <gülüyor> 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 Neyse. Hadi ne